Tarihe damga vurmuş destansı kişilik, ovanın gözcüsü Hüseyin Gazi'nin diyarıdır bu topraklar. Anadolu'nun koruduğu adeta gizemli bir tarih abidesi. 4500 yıllık medeniyet birikimi. Burası hoşgörü şehri Alaca. Arkeolojik kazılarla geçmişi günümüze taşıyan, içinde barındırdığı birçok medeniyetin iziyle insanı adeta büyüleyen bir diyardır Alaca. Her adımın tarihe uzandığı bu coğrafya, yaşanması gereken eşsiz bir yolculuğa çıkartır sizi. Hititler, Frigler, Roma, Selçuklu ve Osmanlı gibi farklı medeniyetlerin yoğrularak oluşturduğu binlerce yıllık kültürel zenginliği, doğayla bütünleşmiş tarihi yapılarıyla keşfetmenin heyecanını yaşayacağınız gizemli bir yolculuktur Alaca. Bu güzide şehir, güzeli ve ihtişamı bir arada yaşatır. Zengin kültürel doku bu toprakların vazgeçilmez bir parçasıdır. Mistik düşünce alanlarına açılan kapılar, şehrin ruhundaki farklılığı hissettirir size. İnsanların mutluluğuna şahitlik eden nezih sosyal yaşam alanları her alanda huzur verir misafirlerine.
Bu eşsiz şehrin sahip olduğu olağanüstü göllerde, oksijen deposu ormanlarda yeşilin ve mavinin uyumu adeta farklı diyarlara göç ettirir. Dinginliğin ve sessizliğin keyfini sunar. Doğadaki canlılarla uyum ve sıcaklığı yakından hissedeceğiniz güler yüzlü insanların sohbeti eşliğinde özgün lezzetleri tadacağınız bir şehirdir Alaca. Bu şehirde ustaların maharetli ellerinde şekil alan yöresel el sanatlarının senfonisi tatlı bir tebessüm ettirir size. Tarımın ekonomiye yön verdiği bu verimli topraklar nasıl bir ekip bin alındığının bereketini gösterir. Tarihin eşsiz duraklarından doğanın ve samimiyetin bir arada yaşandığı eşsiz coğrafya. Alaca.